Yakamoz Gayrimenkul'e hoş geldiniz. Bugün sizlere Kuşadası'nın gözde lokasyonlarından biri olan Değirmendere Mahallesi'nde, lüks ve konforu bir arada sunan harika bir yaşam alanını tanıtmak istiyorum. Öncelikle konumdan bahsedelim. Kuşadası merkeze oldukça yakın, doğayla iç içe, sakin ama bir o kadar da prestijli bir bölgede yer alıyor bu proje. Özellikle deniz manzarasıyla öne çıkan bu daireler, şehrin gürültüsünden uzak, huzurlu bir yaşam arayanlar için biçilmiş kaftan. Bu projede satışta olan üç artı bir dairelerimiz. Fiyatlara gelecek olursak, bu projedeki daireler sekiz milyon beş yüz bin T L'den başlıyor. Şu an izlemekte olduğunuz, en üst katta yer alan, geniş teraslı özel dairemiz ise on üç milyon T L'ye yeni sahibini bekliyor. Detaylı bilgi ve randevu için
Yakamozla her an her
artı doksan, beş yüz otuz iki, yüz elli yedi, sıfır dokuz, çift sıfır.